İzmir'in Torbalı ilçesinde bir lokantada 30 Haziran'da yaşanan patlamada 5 kişi hayatını kaybetmiş, 63 kişi de yaralanmıştı. Soruşturmayı yürüten Torbalı Cumhuriyet Başsavcılığına sunulan bilirkişi raporunda lokantadaki LPG tüpünün dedantörle tüp arasındaki plastik contasında gaz kaçağı tespit edildiği açıklandı. Raporda iş yerinin LPG kullanımında gerekli depolama ve havalandırma kurallarına uymadığı, sanayi tipi mutfaklarda zorunlu olan gaz kaçağı uyarı cihazının bulunmadığı belirlendi. Ayrıca bodrum katlarında LPG tüpü bulundurulamayacağı kuralının da ihlal edildiği belirtildi. Patlamadan bir gün önce tüpü değiştiren MK'nin tüpü dikkatsiz ve tedbirsiz taktığı ifade edildi. Tüp üzerinde yapılan testlerde vanadan gaz kaçağı olduğu gözlemlendi. MK'nin tüp değiştirme eğitimi belgesi de bulunmadığı, bu nedenle olayın oluşmasında doğrudan etkili olduğu vurgulandı. Biriken LPG gazının havadan ağır olması nedeniyle yere çöktüğü ve buzdolabının elektrik aksamından kıvılcım alarak patlamayı tetiklediği değerlendirildi. Bilirkişiler iş yerindeki yetersiz havalandırma ve uygun olmayan elektrik tesisatının patlamaya neden olduğunu belirterek iş yeri sahibi GK'nin gerekli güvenlik tedbirlerini almadığını ifade etti. Soruşturma kapsamında iş yeri sahibi GK ile tüpü değiştirdiği belirlenen MK tutuklanarak cezaevine gönderildi.